Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Umarım hepinizin günleri güzel, sağlıklı ve huzurlu geçiyordur. E, bugünkü konumuz ne? Aklımızdaki duruma, olaya veya kişiye nasıl yaklaşmalıyız? Zaten beş gün önce yanlış hatırlamıyorsam bu videoyu çekmiştim. Böyle ara ara çekmeyi düşünüyorum belli aralıklarla çünkü güzel oluyor ya da e, yorumlarda da bunu belirtmişsiniz zaten. Böyle enerji müsait oldukça sıklıkla bu videoyu haftada bir ya da en azından çekmeyi düşünüyorum açıkçası. Daha önce de belirttiğim gibi bu videoda e, konumuz illa aşk olmak durumunda değil. Aklınızdaki herhangi bir mesele, bir durum, bir kişiyle alakalı olabilir, bir mevzu, bir durumla alakalı olabilir. Burası tamamen dinleyen tarafa, yani size kalmış bir durum oluyor. Ben kartlardan gelen mesajı ve rehberliği size iletmek adına sadece bir aracı olacağım zaten bu noktada. Yine kolektif bir açılım olacak. Sizlere faydalı olmasını ve doğru rehberlik etmesine niyet ediyorum bu açılımda. Şimdi aklınızdaki duruma, konuya veya kişiye siz nasıl yaklaşmalısınız? Joker'le açılışı yaptık. İmparator, güç kartı, para sekizlisi. Daha önceki açılımda para sekizlisiyle başlangıcı yapmıştık. Demek ki hala biraz daha e, dikkat edilmesi gereken noktalar var. Çünkü o videoda da bahsetmiştik. Para sekizlisi üzerine çok durmuştuk. Biraz daha bilgi toplamak, biraz daha bu konuyla alakalı kendimizi iyi bir mertebeye getirmekten bahsediyorduk. Hala ufak bir bunun etkisi var burada. Ancak şu fark şu ki şu an biraz daha yetkin bir haldeyiz. Yani şu an niyet ettiğiniz konu, durum ve olayla alakalı aslında elinizde bir takım doneler var. Bu eldeki doneler bildiğiniz şeyler olabilir, hissettikleriniz olabilir veya bu yasal, somut hayata dair bir şeyse zaten bir takım somut delilleriniz var belki elinizde. Ya da bu aşk hayatıysa zaten artık biraz daha kontrol sahibisiniz aslında bu konuda diyor kartlar size İmparator ve güç kartıyla. Yani durumu, olayı daha iyi yönetebilecek, daha iyi analiz edebilecek ya da daha iyi karar verebilecek yeterli, çok tap demeyelim ama daha yeterli bir seviyede olduğunuzu söyleyebilirim şu anda.
Ve Joker bize her zaman biraz anın, akışın içerisinde olmaktan bahseder. Yani sizin için öncelik artık biraz durup düşünmek, çok fazla analiz, çok fazla gözlem, değerlendirme yapmaktan ziyade biraz anlık hamlelerle hayatın, akışın, bu durumun içerisinde yavaş yavaş ilerlemekten bahsediyoruz aslında. Çünkü Joker biraz böyle adım adım giden bir karttır. Yani basamak basamak bir taştan diğer taşa atladığınızı düşünebilirsiniz burada. O yüzden ilk hamleyi, ilk adımı bir şekilde yapmanız gerekiyor. Bunun için kendinizi çok zorlamanıza gerek yok. E, hayat zaten size Joker geliyorsa burada bir takım fırsatlar da sunacaktır. Ya da Joker size zaten mesaj olarak geliyorsa burada demek ki hayatın zaten sizden de beklediği bu açıkçası. O yüzden biraz daha bu meseleyle alakalı zihin enerjisi çalıştırmaktansa ben zaten yeterli doneye, en azından şu anlık bana yetecek kadar potansiyele, güce, bilgiye, imkana e, ya da gözleme sahibim. O yüzden biraz kendimi hayatın içerisinde akışa bırakabilirim. Adım adım ilerleyebilirim. Zaten her bir adımdan sonrasında çok daha iyi bir seviyeye geleceksiniz. Joker biraz böyle bir karttır. Yani tüm serüveni gezen kart olduğu için her adımında zaten bir bilgi toplar ya da her adımından zaten bir gözlem, bir deneyim gelir kesinlikle. Burada özellikle kupa yedilisi ve para sekizlisinde burada kafanızın karışmasına biraz sadece dikkat etmek gerekiyor. Ama şimdi kupa yedilisi biraz handikaplı bir karttır. Bu kafa karışıklığını siz kendi kendinize de yaratıyor olabilirsiniz açıkçası. Çünkü kupa yedilisi biraz yedi rakamı bizim için biraz ruhsal çalkantıları da sembolize ediyor. Yani hem spiritüel bir rakam hem aslında enerjisi biraz zorlayıcı. Yani çok iyi de olabilir, olumsuz da olabilir. Şimdi burada eğer somut bir mevzudan bahsediyorsak mesela, yani aşk hayatının haricinde iştir, kariyerdir, kendi gündelik yaşantımızdır, aile hayatımızdır. Yani niyet ettiğiniz konuyla alakalı birden fazla seçenek, birden fazla durumla karşılaşma halinden de bize bahsedebilir kupa yedilisi kartı. Yani önünüzde birçok seçenek vardır. O yüzden kupa yedilisi enerjisi şu an burada size geliyor olabilir. Bunun bir hani karışıklığı, yani fazla seçenek arasında kalmak, birden fazla alternatif arasında kalmakla alakalı bir enerji de var burada. Eğer böyle bir mevzuyla karşı karşıya kalırsanız, yani önümde benim birden çok yol var ya da birden çok alternatif var veya birden fazla durumun içerisindeyim. O zaman tekrar para sekizlisine dönüyoruz. Yani burada tek bir tanesine odaklanmak sizin için çok daha iyi olacaktır veya tüm seçenekleri çok iyi gözlemlemeniz gerekiyor bu noktada. Yani bence hiçbirine tukaka veya hiçbirine çok iyi demeden, yani fazla ön yargılı olmadan, bir tanesine işte iyi deyip diğerine tamamen bu kötüdür demeden önünüze çıkan durumları bence bir irdelemeniz gerekiyor burada. Eğer böyle bir durumla karşılaşırsanız.
Eğer ki bu aşk hayatınızsa da aşk hayatı olduğunda birden fazla eril enerji olacağını zannetmiyorum beni dinleyen taraf için. Burada daha çok kendinizi birazcık karıştırmanız bence söz konusu olabilir. Yani ruhsal bir çalkantı. Bir de kupa yedilisinin biraz hayal kartıdır da fazla hayalperest olmak. Ee, acaba hayal ettiklerim gerçekten yaşanabilir mi karmaşasına düşmek, zaman zaman böyle handikaplara girmekten bahsediyorsak burada hemen kendinizi bu moddan çıkartıp biraz daha akışa bırakıp aynı zamanda tek bir konuya, tek bir fikre odaklanmak, para sekizlisi. Yani ben bu bağlantı, bu duygusal durumla alakalı kendimi atıyorum şu alanda geliştirmek istiyorum veya benim şöyle bir hayalim var, bu kişiyle şunu yaşamak istiyorum deyip o konuyu emek, çaba, zihnen de olsa, fiziki de olsa emek, çaba, konsantrasyon geliştirmek, ötesiyle çok fazla ilgilenmemek. Yani çok fazla zihin enerjisi çalıştırmak size burada çok iyi gelmeyebilir. Çünkü kartlar güç zaten size diyor. Bakın yani e, gene aslında birazcık benzer geldi ilk çektiğim videoya. Demek ki bunu izleyecek olanlar biraz hala benzer enerji, benzer durumlar içerisindeler. Sadece tek farkı artık o kadar yoğun bir şekilde düşünmenize, gözlem yapmanıza gerek kalmamış. Biraz daha iyi bir haldesiniz. Hala güç sizde. Yani hala bu niyet ettiğiniz konuya karşı bir etkiniz var. E, hatta bu sefer artı olarak dediğim gibi biraz elinizde biraz daha kaynak var. Yani amaca ulaşmak adına biraz daha donanımlı bir halde gözüküyorsunuz şu anda. O yüzden kafa karıştırmaya çok fazla gerek yok. Eğer bu dediğim gibi somut bir mevzuysa zaten önünüzde kafa karışıklığından ziyade birden fazla alternatifler, durumlar söz konusuysa da tek bir tanesine odaklanın veya hepsini gerçekten objektif bir şekilde bir inceleyin. Bir gözden geçirin. E, çok fazla derinliğine inmeyin bir de. Çünkü kupa yedilisi enerjisi derinleştikçe ruhsal boyutta karmaşaya girme ihtimaliniz vardır. Biraz da yüzeysel gitmek gerekir bu kartı gördüğünüz zaman. Çok derine dalmamak gerekir. Yani biraz mantık, biraz duygu. Aşırı da kendinizi bu durum içerisinde boğmamak, aşırı kapılmamak hayal dünyasında veya işte duygu dünyasında. Daha yüzeysel, daha böyle e, yüzeysel somut bir karar verip çok da üzerine aşırı kendinizi adamanız gerekmiyor şu anda bu konu veya bu mevzuyla alakalı. Kartlar size bu tavsiyeyi veriyorlar açıkçası. Tabii Joker biraz acemi davranmaktan da bahseder bize. O yüzden şey de mesajı da gelebilir burada. Yani çok böyle hani doğru davranayım, işte en doğru hareketi yapayım, en doğru kararı vereyim de de kendinizi fazla kasmayın. Burada yani zaman zaman biraz o tecrübesizlik enerjisini de kullanmanız gerekiyor olabilir. Çünkü bazen o tecrübesizlik bize güzel şeyler getirir hayatta. Daha hayatın içerisinde akışta olabildiğimiz için e, hani bilgisizlik de bazen avantajdır bazı durumlarda. Bir joker gibi biraz daha tecrübesiz, biraz daha genç enerjide şu anda davranabilirsiniz diyor kartlar size açıkçası. Bu konuyla alakalı. Peki dikkat edilmesi gereken herhangi bir durum var mı özellikle diye soralım.
Ha, bu arada bu partnere nasıl davranmaksa, yani sorduğunuz soru ben partnerime veya aklımdaki kişiye nasıl yaklaşmalıyım, nasıl davranmalıyım? Burada kesinlikle çalkantıdan uzak durmanız gerekiyor. Direkt kupa yedilisinin uyarısını vereceğim. Yani çok fazla hayal dünyasına dalmadan gerçekten biraz şu an somutta ne yaşıyorsanız öyle giderek, fazla derinleşmeyerek, fazla kendinize aşırı derecede yani yoğun enerjinizi vermeyerek, biraz da kendinizi ve duygularınızı, enerjinizi bakın yöneterek, yani çok yoğun enerjileriniz vardır. Çok güçlü potansiyeller hissediyorsunuz şu an ama hepsini bir anda aktarmanıza bu bağlantıya, bu kişiye gerek yok. Biraz daha böyle daha hafif enerjiler, daha joker, daha anda, daha genç, daha fresh, çok aşırı baskın, güç imparator gibi çok yoğun bir anda enerji akıtmamak, çok yoğun bağlantıya bir anda böyle elinizi atıyormuş gibi hissettirmemek karşı tarafa, daha fresh, daha genç, daha hafif enerjilerde şu anda yaklaşmanız gerekiyor duruma. Ve gene derinleşmemek, dediğim gibi burada bir uyarıcı var aslında zaten kupa yedilisiyle. Özellikle dikkat edilmesi gereken bir nokta var mıdır? Azize. Direkt cevap geldi. Sezgilere burada biraz dikkat etmek gerekiyor. İçsel bağlantınıza biraz dikkat etmek gerekiyor. Zaten Joker'le de çok benzer enerjisi var. Yani buranın mesela çok aşırı zihin enerjisi gelmedi kartlarınızda. Yani biraz daha akışta, biraz daha spontan, biraz daha sezgisel davranılabilir açıkçası. Ve emin adımlarla ilerlemek. Biraz sonuç odaklı. Dikkat etmeniz gereken şey biraz e, amaca giden hamlelerde bulunmak. Yani gücünüzü, eforunuzu belki çok boşu boşuna harcamamak. Yani biraz sonuç odaklılık ve sağlam ilerlemek var burada. Çünkü şimdi burası biraz kafanızı karıştırabilir. Çünkü Joker tam tersi gibi gözükür biraz. Yani daha anlık, daha böyle çok aşırı sonuç odaklı olmayan. Evet, hareketleriniz, hamleleriniz biraz böyle akışta, sezgisel. Birazcık hayatın akışına da, yani suyun aktığı yönde birazcık ilerlemek. Ama hani çok fazla derinleşmemekten bahsetmiştim ya zaten. Aşırı bir yüksek bir eylem gücü de burada şu an göstermenize gerek yok açıkçası. E, ya da göstereceğiniz eylemler direkt net, atıyorum on kere hareket eylemde bulunmaktansa bir kere bulunup daha yüksek bir, daha amaca giden, daha nokta atışı eylemler yapmak tam bahsediyor burada. Yani çok fazla kendinizi burada hırpalamayın aslında açıkçası. Şu an biraz da hayatın götürdüğü şekilde gidebilirsiniz. Aşırı emek, aşırı konsantrasyon, aşırı çaba şu anda buraya Vermeye gerek yok. Verdiğiniz zamanlarda da, gerektiği zamanlarda da biraz daha sonuca göre düşünmek. Yani net, somut, sonuç odaklı. Hani bu hamleyi yaparsam gerçekten de benim istediğim sonucu elde eder miyim? Elde etmezsem belki şu an yapmama gerek yok. Belki erteleyebilirim. Belki başka bir eylemde bulunabilirim. Yani gücü, eforu boşa harcamamak, biraz kendinize bir süre daha saklamanız da gerekiyor olabilir açıkçası. Ama sezgilere biraz dikkat. Yani sezgileri çok fazla geri planda burada bırakmamak gerekiyor bu konuyla, bu meseleyle alakalı. Bu tabii ki zaten direkt aşk bir partnerse burada biraz daha anlam güçleniyor. Yani bu kişiyle alakalı sezdiklerinize, hissettiklerinize biraz daha bu süreçte dikkat kesilebilirsiniz. Ancak hissettiklerinizde de hemen hamle almanıza gerek yok. Para şövalyesi daha durağan, daha sağlamcı, daha yavaş hareket eden bir enerji açıkçası. Yani kendinizi çok fazla gerçekten şu anda enerji olarak, emek olarak, hamle olarak aşırı akıtmanız gereken bir durumda değilsiniz. Artık mevzunuz her neyse. Yani bugünkü enerjilerde de şu an size verilen rehberlikte biraz bunlar oldu açıkçası. Rumi'den de bir seçelim. İmparator geldi bakın ikinci kez. İmparatorun başındaki taç gibi ol. Yani biraz kendinizden emin olun. Biraz rahat bırakın. Zaten ben işte yeterli güce sahibim deyin kendinize veya zaten ben yeterli şu an en azından kendimce bana yetecek bir kıvamdayım. Yani artık bu bilgi olarak, tecrübe olarak işte artık neye ihtiyacınız varsa bu mevzu, bu kişiyle, bu durumla alakalı. Burada biraz daha rahat olunmalı. Biraz daha otokontrol sağlanmalı. Dinarların dokuzu, seni arayan alıcını ara. Yani zaten e, burada bir şeyler eş zamanlı şekilde gerçekleşecek. Yani Joker'i demek ki o yüzden açılış Joker'le yaptık. Yani birazcık hayatın sizi zaten davet edeceği, biraz sahneye kaldıracağı noktalar olacak. O yüzden dediğim gibi ekstra kendinizi yıpratmaya gerek olmadığını düşünüyorum. Mesaj destemizden de alalım. Yıldız kartı geldi. Bir rüya gerçek oluyor. Kendinize inanın, zor bir durum sona eriyor. Kendinize inanın da bana iki kez imparator gelmesini hatırlatıyor tekrardan. Demek ki bugün de bunu bu yüzden dinliyorsunuz.
Dengeyi tutturmak önemli. Aynı anda birkaç işi veya proje yürütebilmek. Yani mesela bakın demiştik ya, burada önünüze birden fazla durum çıkabilir. Yani birden fazla seçenek, alternatif, belki birden fazla işle ilgilenmeniz gereken konu. Burada bakın aynı anda bunlarla ilgilenebilirsiniz, yani yürütebilirsiniz. Burada bir karmaşaya gerek yok. Ve işi eğlenceli hale getirmek Joker. Biraz daha keyif alarak yapmak bunu. Çok fazla sıkıntı, stres, kasma enerjilerine girmemekten bahsediyor bize son olarak mesaj kartlarımızda da. Umarım sizler için faydalı olmuştur arkadaşlar. Tekrardan bir sonraki açılımlarda sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.